Ağır suç işleyenlerin ve terörist olma riski bulunanların Almanya'da işi yok diyen Scholz, böyle durumlarda ülkemizin güvenlik çıkarları faillerin korunma çıkarlarından önce gelir dedi. İçişleri Bakanı Nancy Faeser de bu tür sınır dışı uygulamaların yeniden mümkün olabilmesi için yasal ve uygulanabilir yollar aradığını açıkladı. Suçluların Afganistan yerine gerektiğinde komşu ülkelere de sınır dışı edilebileceğini ve bu uygulamanın hayata geçirebilmesi için Pakistan ve Özbekistan gibi ülkelerle görüşmeler yürüttüğünü kaydetti. Almanya 2021 yılında Taliban'ın Afganistan'da iktidarı ele geçirmesi sonrasında ülkeye sınır dışı uygulamaları durdurmuştu. Taliban ise Almanya tarafından diplomatik olarak tanınmadığı müddetçe Almanya'dan sınır dışı edilen Afganları geri almayı reddedeceğini duyurdu. Öte yandan Suriyeli suçluların Suriye'de Türkiye'ye yakın grupların kontrol ettiği veya Kürt grupların kontrolü altında bulunan alanlara gönderilmesi de teklif edilen bir diğer konu. Almanya'da 2012 yılından bu yana uygulamada olan bir kural çerçevesinde ülkeye gelen sığınmacıların sınır dışı edilmesi çok zorlaştırıldı. Almanya'da yürürlükte olan ancak sığınma talebi reddedilse bile sınır dışı edilmeyen kişilerin hoşgörü statüsü adlı sığınmacı koruma yasası kapsamında ülkede sonuçta sonsuz kalmalarına izin veriliyor. O yüzden Alman hükümeti şimdi ya üçüncü ülkeler üzerinden ya da anayasal değişikliğe giderek sorunu çözmeye çalışıyor. Alman hükümetini uğraştıran bir diğer mesele Ukraynalı mültecilere verilen sosyal yardım konusu. Bu bağlamdaki yaşanan problemler. Ülkenin önde gelen birçok politikacısı Ukraynalı mültecilerin sosyal yardım ödemelerine erişimlerinin kesilmesi çağrısında bulunuyor. Ukraynalı mültecilerin aylık 563 euroluk sosyal yardım ödemesi alma hakları var. Çiftler kişi başına 506 euro alırken çocuklar da yaşlarına bağlı olarak ayda 350 ile 471 euro arasında ödeme hakkı alıyor. Yani iki çocuklu bir aile sonuçta 2000 euro para almış oluyor. Bu ödemeler nedeniyle Ukraynalıların iş bulma teşvikinin düşük olduğu da iddia ediliyor. Gündemde olan bir öneri Ukraynalılar aldıkları para karşılığında çalışma zorunluluğu getirilmesi. Binlerce, belki de on binlerce Ukraynalı'nın sığınmacı statüsünden Almanya'da para aldıkları buna paralel Ukrayna'ya gizlice dönerek oradaki çalışma yaşamlarını sürdürdükleri iddia ediliyor. Özellikle muhalefetteki birlik partileri ve göçmen karşıtı AfD bu konuda hükümete tedbir alması konusunda baskı yapıyor. Başbakan Scholz'un bu konuya nasıl bir çözüm getireceği ise merakla bekleniyor.